Pizzacıya gidelim mi?
La oğlum bir merhaba diyeydin ya la.
Ya bıktım artık şu diyet yemeklerinden. Kaç gündür aç yatıyoruz.
Doğru. Gideriz ama anana söylemek yok.
Erkek sözü.
Sadık müdür nerede be? Yalan merhaba diyeydim ben ya.
Olmaz. Hayatta olmaz. Aman değil. Ne yapacağız hadi müdür ya?
Değil mi? Ne yapacağım ben? Doğru söyle lan, ne yaptın?
Ya, uzun hikaye sonra anlatırım.
İyi tamam hadi.
Ne işin var burada?
Konuşmak istiyorum.
Bizim seninle konuşacak hiçbir şeyimiz kalmadı Demir.
Bu o kadar kolay değil.
Nesi oluyor Meral öğretmenin?
Bilmiyorum. Hiç görmedim ama bu işte bir terslik var.
Atla arabaya.
Tamam mı? Bir daha öyle mesajlarıma cevap vermemek, telefonumu açmamak.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum oğlum.
Niye takip ediyoruz o zaman?
Herifin tipi hoşuma gitmedi çünkü.
Bir şeyler oluyor baba.
Meral buraya gel. Getirme beni oraya.
Ne bağırıyorsun lan kadına?
Ya tamam bağırma sen de be.
Meral Hocam merhaba, nasılsınız? Ben bir 5 dakikalığına siz evinize uğramak istiyorum bir konuyla alakalı. Acil, mümkün mü acaba? Tamam, görüşmek üzere.
İyiyim. Ajan. Annenle konuştum. Öğretmeninle konuşmuş. Şimdi hocan eve gidiyormuş.
Meral Hoca derdini anlatır mı anneme?
Anlatır, anlatır herhalde yani. <laughs> Biliyorsun annen istediği zaman yeterince ikna edici oluyor.
Biliyorum da baba o adam kötü bir şey yapmaz değil mi öğretmenime?
Yapamaz.
Emin misin?
Evet oğlum.
Nasıl bu kadar eminsin? Gazetelerde bir sürü haber çıkıyor. Kadınların başına bir sürü şey geliyor. Ya Meral Hoca'nın da başına bir şey gelirse?
Dur kızım dur. Gelmez merak etme. Gelmez. Korkma sen.
Dağınıklığın kusuruna bakmayın lütfen Sinem Hanım.
Ay yok estağfurullah.
Daha önce geleceğinizi bilseydim hazırlık yapardım.
Yok yok estağfurullah.
Buyurun, buyurun oturun lütfen.
Olur mu öyle şey Meral Hocam? Siz asıl kusura bakmayın, böyle damdan düşer gibi geldim ama kısa kalacağım.
Aha, olur mu öyle şey? Zaten 40 yılın başı bir gelmişsiniz. Taze çay demlemiştim. İçer misiniz? Ama istemezseniz kahve de yapabilirim.
Yok, ben hiçbirini istemiyorum. Ben sadece sizinle konuşmak için uğradım 5 dakika. Sonra kalkacağım.
Tabii telefonda da konuşamadık ama ne hakkındaydı?
Oh Meral Hocam, ben nasıl söylesem size bilmiyorum. Yani hatta nasıl söyleyeceğimi düşünüyorum ama... Biz sizin için çok endişelendik. İşin özü bu.
Benim için mi?
Sizin için. Mehmetcan'la babası yolda giderken trafikte bir olaya şahit olmuşlar. Sizi görmüşler.
Ben bir çaya bakayım, demlenmiştir. Çayın daha 1-2 dakikası varmış.
Meral Hocam, ben bu adamı kapının önünde gördüm. Mehmetcan da okulun önünde görmüş aynı adamı. Hocam bakın, niyetim sizin hayatınıza karışmak, kurcalamak değil asla. Lütfen yanlış anlamayın. Ama merak ediyoruz. Kim bu adam, ne istiyor sizden? Niyeti ne?
Demir. Eski nişanlım. Ben tehdit ediliyorum Sinem Hanım.
Ay. Sakin.
İnanmıyorum Mehmetcan ya. Kimmiş o Meral öğretmenin kötü davranan? Ne bileyim şimdi ya. Ama kimseye söylemek yok. Vallahi dedim. Kimseye söylemeyeceksin. Of ya.
Şirin ne oldu kızım?
Bir şey olmadı anneciğim. Bir şey dedim Mehmetcan, ona şaşırdım.
Ha, peki. Mehmetcan, kurabiye sevdiysen daha var ha?
Yok sağ ol Müzeyyen teyze, yetti.
Tamam.
Niye hiç kimseye söylemeyecekmişim? Babam yemin ettirdi. Fettahlara söylemek yok ya, ikimizin arasında. Tamam peki. Ya Mehmetcan ne kadar kötü insanlar var ya. Ah be, ben de çok kızgınım. Birkaç yaş daha büyük olsam o adamı ne yapacağımı biliyorum ben.
Şirin, ah be güzelim. Keşke ağlatmasaydım ya. Ya Meral öğretmen ya. Ağlama ne olur ya Şirin. <laughs>
Demir'le biz bir yıl kadar nişanlı kaldık. 10 sene önceydi işte. Sonra o evlendi. Birkaç ay önce de ayrılmış. Tekrar geldi. Görüşmek istedi. Israr etti. Hayır dedim. Gerisi gördüğünüz gibi işte. Öyle şeylerle tehdit ediyor ki beni Sinem Hanım. Bazen evden çıkmaya bile korkuyorum. Ya ne yapacağımı şaşırdım. Öğrencilerimi de bırakamam. Çok korkuyorum. Ayıp biliyorum Sinem Hanım ama ben çok korkuyorum.
Öyle bir şey yok. Korkacak bir şey yok Meral Hocam. Ama bakın ömrümün yarısı benim acil servislerde geçti. Benzetmek gibi olmasın, öyle olmasın tabii ki sonu ama bu işin sonu orada bitecek gibi görünüyor.
Ne yapabilirim? Öğretmen arkadaşlarıma ne derim? Öğrencilerime ne derim ben? Bazen kendimi o kadar çaresiz, tükenmiş hissediyorum ki. O kadar savunmasızım ki Sinem Hanım.
Ay yapmayın ne olur hocam, yapmayın. Ay. Uf, bakın tamam, hiçbir şey çaresiz değil. Ama susmayacağız. Susmak kabullenmek demektir çünkü. Tamam mı? Susmayacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.